Oyun tanıtımı gibi bir şey çekiyoruz ama ben direkt maça girdim. Hayvan gibi. Anam oyun kasıyor. Gördüğünüz gibi bunlar nasıl neden gelmediğini açıkladım. Artık oyun tanıtımlarımız gelecek. Bu aralar tatil oldu biliyorsunuz. Ben bunu pazar günü mü ne yüklerim? İnşallah. Ya veya bugün yüklerim. Bilmiyorum. Hadi. Bu arada çok uzatmamak için bazen durduracağım videoyu. Onun için de kızmayın bana. Arada sırada durduracağım. Allah Allah. Öyle öyle. Hiçbir savunma yapmıyorum. Şu az şöyle. Oba. Her zaman yemek zorundayım ben. Yemeliyim. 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 Hadi. Oba. Vur lan vur vur. Vurmuyor. Arkadaşlar buralar ya. Ne? Tövbe tövbe. Bu arada abim bana bir şey dedi. Bir dakika olmuş. Allah canı çoğalttım Allah'ım. Hemen geliyorum. Geri geldim ikinci rounda. Bam bam bam. Pam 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 pam. Bu oyunun yapıcısı çok hile yapmış. Dövüşen kendisi canı çoğalıyor ama dövüşen öbür dövüşen savaşçısı canı çok az oluyor. Burada bildiğiniz gibi videodayken çok azıyor. Öl lan öl öl öl.
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Biraz dur. Koruma altına al kendini. Dur bir.
Ne? Ne?
Dur. Dur dur.
Durdum. Söylüyorum arkadaşlar.
Sağa sola.
Abi arkadaşlar burada sessiz olabilir çünkü oyuna girince, oyuna dikkatim dağılınca biraz böyle olabiliyorum. Hadi öleceksin. Hadi hadi hadi, buralar sınav oldum. Deneme sınavı.
Kaç aldın lan?
Ben daha söylemedim. Hadi. Açık var. Şu alttan vursa. Bu 5 olunca durduracak çünkü. Roundları gösterirken birisi gösteriyor. O kim bilmiyorsunuz. Hemen gelin. Geri geldim. Üçüncü round bunu bir bir yapabilirim. Seri yapmak istiyorsanız alt yorumlar yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar az önce karı geldi. Karı böyle numara gösterip bir oynuyor.
Evet evet. Öl lan öl öl.
Öldüm lan, öldüm lan. Adam seni yiyor lan adam.
Şu benim. Mahmut benim.
Biraz ben oynayayım.
Mahmut. Benim adım Mahmut. Hadi Mahmut öldürürsün bunları. Hadi biraz enerjim olsun, bekleyelim.
Ben vurayım bir kere. Ben vurayım ya.
Vur canım. Vurma vurma. Tamam bırak bırak.
Sen kime vuruyorsun oğlum?
Bırak. GG. GG. Kalkamazsın. Kalkamazsın abicim. Abi kalkamazsın.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. GG. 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 GG.
Adam böyle kalkıyor yere kalkıyor yetişiyor.
S, G. GG. Bu videoyu atarım ben.
<laughs> Bu videonun şerefine bir soğuk su iç.
Bugün arkadaşlar bu videonun şerefine bir 3 like gelirse sevinirim. Kanalımın sayısı az. Onun için ne olur 3 like gelsin. Bunun devamını getirebilirim. Bunun seri olmasını istiyorsanız alt yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bunu Google Play Store'da ücretsiz indirebilirsiniz.
Adını söyle lan.
Real Box.
He, olma.
Real Box. Birazdan durdurup geliyorum. Oyunun adını göstereceğim. Hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi Real Boxing. Bunlar daha zombilerine de çekeceğim tanıtımını. Çok güzel bir oyun. Ama ben hilesini yaptım. Real Boxing oyunumuzun adı. Google Play Store'da siz bulursunuz. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye.